Ödemiş'in tanınmış ailelerinin mutlu günü. Alperen ve Yağmur nişanlandı. Ödemiş'in tanınmış esnaf aileleri evlatlarının nişan töreniyle büyük bir sevinç yaşadı. Edeler Pastanesi ve No kırk altı Cafe işletmecisi Fidan ve İlyas Tanır'ın oğlu Alperen Tanır'la Hülya ve Mustafa Çelik'in kızı Yağmur Çelik, dört Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi günü düzenlenen görkemli bir törenle nişanlanarak evliliğe ilk adımı attı. Genç çiftin nişan merasimi Madam Tuğba Gardens'ta gerçekleşti. Akşam saat yirmide başlayan törene Tanır ve Çelik ailelerinin yakın çevresinin yanı sıra siyaset ve iş dünyasından çok sayıda davetli katıldı. Törene katılanlar arasında M H P Ödemiş İlçe Başkanı Ceyhun Kınlı ve Yönetim Kurulu üyeleri de yer alarak genç çifti tebrik etti. Ödemiş'in esnaf camiasından önemli isimlerin de hazır bulunduğu nişan töreninde genç çiftin mutlulukları gözlerinden okunuyordu. Aileler bu mutlu günlerinde kendilerini yalnız bırakmayan tüm misafirlerle yakından ilgilendi.
Müdahale edelim mi hocam?
Güçlü alkışlar gelsin efendim şöyle değerli çiftimize. Yine bu güzel alkışların huzurunda.
Sensiz dağ dövüşüne çıktım bu seher düştü. Nazende sevdiğim yadıma düştü. Böyledir üzgünüm yadıma düştü. Nazende sevdiğim yadıma düştü.
Benim benden alan sislerin ardında bulunur bakan. Sözlerin, al sözlerin beni benden çalan saçların, al saçların alev alev yanar, rüzgarla savrulur bir ışık saçar.
Nişan yüzüklerinin takılmasının ardından davetliler gece boyunca müzik ve eğlence eşliğinde Alperen ve Yağmur'un bu özel gününe ortak oldu.